Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle mesaj sesi nasıl değiştirilir onu göstereceğim. Öncelikle S D karta gelip bir tane müzik seçiyoruz. Şöyle üstüne bas şekilde basıp müziği taşı diyoruz. Taşıdıktan sonra cihaz belleğine gelip notification dosyasını yapıyoruz. Eğer bu sizde yoksa kendiniz de dosya yapabilirsiniz, klasör yapabilirsiniz. Buraya bir defa tıklayıp buraya taşı diyoruz. Müzik geldi. Ondan sonra geri geliyoruz. Ayarlara girip sesler ve bildirimler diyoruz. Bildirim zil sesi bakalım olmuş mu? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi seçtiğimiz müzik burada. Buraya tıklayıp bildirim sesinizi değiştirebilirsiniz. Destek amaçlı videomuzu beğenip abone, kanala abone olmayı unutmayın. İyi günler.